Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizin karşınızda Plague Inc Maymunlar İstilası, Maymunlar Cehennemi, artık her neyse onunla geliyorum arkadaşlar. Hatırlarsanız en son olarak Sudan bizi bombalıyordu. Vay adi Sudan, yıl olmuş 2017, maymun mu öldürüyorsunuz? Anlamadım. Aha bekle. Şuradaki kampta bir şeyler olmuş. 9. 9'da biz ne yapabiliriz? Ne yapamayız ki aslında? Şunu bir geliştirelim. Göç yapalım arkadaşlar. Göç yapmak istiyorum artık. Heh. İlkel avcılık yapalım. Bir şeyler yapalım yani. Artık bir şeyler yapmak istiyorum ki yani şu sudan. <gasps> Allah hepinizin belasını vere. O kadar açık bir şekilde diyorum. Aa, bir tedavi gelişmiş. Oley. Bahane. Hah. Bakın gözleri de yaptık arkadaşlar. Bakın dünyanın dört bir yanına artık dağılıyoruz. Bu bizim için ne muhteşem bir şey. Kamplarımız deseniz zaten her tarafta neredeyse arkadaşlar ki zaten buraya ne oluyor lan? Aa, şuraya da aldık. Ölü yok ama hastalığı var Ukrayna'da. Türkiye'de 34 kişi ölmüş, 878 akıllı maymun varmış. Yani Türkiye'ye o kadar çok bağışta bulunduk ki artık yeter bence. Yeter! Hayır. Arkadaşlar zeka gerekiyor bize, zeka. Nerede? Hemen çıkar şurada bir iç karışıklık, tamam mı? Al şunu da. Tamam mı? Siz kimsiniz lan? Türkiye'yi de basıyoruz. Tamam mı? Hiç kimse artık umurumda değil benim. Ver bir tane daha da hemen bir tane daha girişeyim. Siz hayırdır lan? Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz? Şuraya şuraya. Niye? Orası korunan tek bölge mi yani? Ne kadar saçma ya. Oo, 45 bin ölü ama bakar mısın kaç kişi hasta? Türler arası yaygınlaşmayı da komple açtık arkadaşlar. Şu arası da bizde değil miydi? Orta Afrika. Hayır. Sudan bizdeydi ama. Hey, hayır. Orta Afrika yapma be.
Adisin oğlum sen, adisin Doğu Afrika. Kaç kaç 45 siktir. 45 istiyor bir de ya. Ne? Nöron geliştirme. Tamam. Bir tane daha karışıklık çıkarsana. Düşür acı şu uçağı. Hah tamam. Şuna bakmak istiyorum. Tedavi üzerinden çalışmalı şöyle bir şeyler yazıyor ama ben de tam olarak okuyamadığım için kötü oldu bu. Cezayir'i al be abi. Tamam mı? Gel bakalım. Arap'taki kamp. Deri transferini biraz daha geliştiriyoruz arkadaşlar. Doğu Afrika komple ölmüş. Komple hastalıklı pardon. Rusya'da henüz hasta yok. Aynen ha, Rusya'da henüz hiç hasta yok. Çok saçma bir şey bu. Hiç sevmedim. Tamam. Gel. Şu uçağı düşürün hacı. Şu uçağı hemen düşürün. O uçak hemen düşsün. Düşürsene. Kampımızı yok edecekler. İlla yani kızayım mı? Ne yapmamı istiyorsunuz? Bekleyin lan, geleceğim. Bu neymiş? Yol bulucu yapacı. Hiçbir şey bundan sonra hiç affetmiyorum hacı. Çok da umurumda. Acı yok, acı yok acı bundan sonra bana. Hiç. 89 bin ölü var. 531 bin ölü var. Dünya üzerinde kalan maymunların sarısının sayısına bakar mısın? 91 bin. Hiç acımadan öldürdüler ya. Yetişemedim ona.
Geliştir acı beynimizi. Yani maymunlar öldürülebilir ama tedavisi hala, bakar mısınız? Silahlı tedavi yapıyorlar. Bu insanlık çağ dışı bir şey bu ya. Yani sen kimsin ki de yani bir maymuna silah kaldırabiliyorsun? Ulan maymun lan bu, maymun maymun. Adı üstünde maymun maymun. Şuraya saldır. Heh. Şuraya saldır. Şuraya saldır. Şurayı da bir saldıralım ikinci kez. Şimdi. Hadi saldır. Oley! Görüşürüz hacı. Öldürüyorlar, öldürüyorlar. Çok fena hem de öldürüyorlar. Paranoyaklık. Paranoya. Şu anda elimden gelen hiçbir şey yok. Çok ciddiyim ya. Dünyaya bakıyorum da hala öyle kurulmuş bir yer yok abi. Denizcilik tamam. Denizlere de artık açılalım. Bir yerde bir içten hemen çıkaralım. Orasını kabul etmiyorsun. İyi o zaman saldır lan Brezilya'ya. Tabii Brezilya ne olmuş? Ölmüş, ölmüş. Aa, buraların hepsi öldü mü? Aa, çok güzel. Hayır ölmemiş. Herhalde isyan falan daha çıkaramıyoruz ya buralar. Ha, çıkarabiliyormuşuz, tamam ya, sorun yok. Tamam tamam, hiçbir sorun yok. Bakın insan kafası bu kez eğilmeye başladı. Olayımızın bu olması lazım. Eyvah, boşuna harcadım. Vallahi boşuna harcadım. Tamam gel. Tamam. İran'dakine saldıracağız. Tamam aldık zaten. İlk saldırıda aldık. Daha bir yerde hiç kurmamışlar. Güzel. Güzel güzel ya, ben çok sevdim bunu. Libya salgın uyarısı yapmış. Maymun cesetleri Dünya çapında maymun cesetlerini istiyormuş. Eyvah eyvah. Yayılma belirtiler. Maymun bu ne? Maymun fiziksel temas oldu hızlıca virüs. Hayır. Bir değil. Tamam, şunu da bir açalım da. Bu ne? Maymun cesetlerini nasıl yok edeceğiz? Töbe töbe. Kaç kişi öldü lan? 56 milyon kişi öldü. Çok mu? Bir de bizim garip maymunlara bak. Habire ölüyorlar. O ülkeleri artık niye sokamıyoruz? Ben onu anlamadım. Aa, burası temizledim lan komple. Hadi geçmiş olsun. Oğlum. Çıkar çıkar, kavga çıkar. Sen hiç merak etme. Nere bura? Brezilya geçmiş olsun. Hadi zaten hepiniz hastaymışsınız. Hiç zorlama. Tamam tamam, hiçbir sorun yok, tamam. Amerika'ya da bulaştık. Bak bulaştık. Amerika'da maymun yok. Ölü maymun var da akıllı maymun yok. Azalıyor. Kötü. Hem de çok kötü. Yo hayır, şu anda çoğalmaya başladı. Çok güzel. Yani bence artık şu sinekleri bir türlü yapmamız gerekiyor. Vay adi. Ulan var ya, ben de Japonya'ya dokunmuyordum be. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz ama yani en azından gururlu bir şekilde kaybedelim. Bak şurayı görmediğimiz için bu. Şurayı görmediğimiz için bu. Şurayı görmediğimiz için bu tedavi ilerliyor. Bakın tedavi şimdi nasıl da düştü. Kapan kapan, sen kapanırsın. İşte bir sorun yok. Hadi hadi hadi. Hadi hadi bak ben hiç uğraştım hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Tüm var gücüm üstüne bak, boşaltırım ha. Oğlum zorlama, kapan. Heh, tedavi %15'e düştü. Bırak kalsın ya. İtler. Ne yapacaksın yaşayıp?
Siz insansınız, insanlığınızı bilin. Kaç tane kampımız kaldı bizim ya? Bir kamp. Bir tane mi kaldı? Haydi, o da Irak'ta. Ah, kesinlikle şu anda oraya saldıracaklar derken saldırdılar. Para biriktir. DNA puanı biriktir yani. Bir şeyler biriktirelim. Çünkü kendimize acilen yeni bir kamp yapmamız lazım bizim. Oley! Hayır, bize bir şey olmadı. Aa, olmuş be. Gittik gittik. Kampımız da gitti. Son kalan. Çakal. Alttan alttan tedavi yürütmek. İtler. Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz. Hepiniz. Kaç adam öldü lan? 8. Tamam. Az be ya. Maymunların neyisi bir tükensin de ben size göstereceğim. Tamam. O en son yapmış olduğum şey, insanların davranışlarını maymunlar izliyormuş arkadaşlar. Ona göre kendilerini geliştiriyorlarmış ya. Çok tuhaf bir şey bu. 16 istiyor ama ben ne yapayım? Tedaviyi hep bunlar yapıyorlar ya zaten hayvanlar. Ben bir baktım %20'yi geçti tedavi. <gasps> Yaptım böyle, eyvah dedim. Aha 26 oldu, bir yer daha çıktı %100. Neresi yapıyor lan bu tedaviyi? Amerika'yı saldırmadık, bir saldırak. Tamam. Hiçbir sorun yok. No problem. İlaç direnci mi? Genetik sertleşme mi? Evet, az sonra arkadaşlar büyük bir patlama yaşayacağız da benziyor.
%34. Bu hapşırma ve ishal kazaları neden oldu? Verimlilik düşüyor. Dikkat çeker. Hapşırma ve ishal. Kanla değil. Arkadaşlar ben şu anda para biriktiriyorum. İshal nerede lan? Kusma, ishal, bulantı. Bunların kendileri olmuş hali. Şunu bir öldürek lan. İnsanların beyinleri direkt ölüyor arkadaşlar böyle. Bakar mısınız siz şuraya ya? Hayvan biraz illa. Bakın bak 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 nasıl da artmaya başladı. Bu çok belli olan bir şeydi. Ben dedim az sonra bir DNA bombası yaşarız diye. Hadi hadi. Japonya anarşi içindeyse güzel. Bir yerde daha kurulmuş. Bak ben dedim kuruldu diye. İnanmadınız. Tamam, %30'a düştü tedavi. Agresiflik eyvah. İlkel silah oluşturma. İlkel farkındalık, savaş boyası, organize seyahat umurumda bile değil şu anda. Ya öldük abi, nüfusa bakar mısın? 61.000 maymun mu? Maymun ırkı nasıl bu kadar hemen çoğaldı lan? Üreyin lan. Üreyin. Kamp kuracağım abi. Karar verdim. Kampı kuruyorum. Ver bir. Ama öncelikle ilaç deneyi lazım bize. Yeteneklerden ilaç direnci. Tamam, bu bize lazım şu anda. 5 hadi 6 7 sen çıkacaksın, ben seni biliyorum. Tamam. Bakın şu anda Endonezya bile kendini koruma altına almaya çalışıyor. Bak. Ben biliyorum hacı. Bu arka taraf hangisi? Filipinler. 20 oldu. Tamam bakın bu çok güzel bir şey aslında. Hayır yok, şu anda dünyanın üstüne bakıyorum da ne kadar. O başın asla kalkmaması lazım. O baş asla kalkmayacak yani, ben bunu diyeyim.
Artmayı da bıraktı. O zaman biz hemen size şuraya bir bombaladıktan sonra biz Endonezya'da bir karışıklık çıkaralım. Angola'ya baksana lan. Mültecileri kovmak için özel birlik kullanıyormuş. Türkiye komple yok mu oldu? Ben onu anlamadım. Türkiye'de maymun kalmadı. Ha. De yani biz almışız ki zaten. Hiç uğraşmayın bence. Dünyanın nüfusuna bak. 6 milyar ölü. Kazandık acı. Dünya üzerinde 6 milyar ölü var şu anda. Ya bakar mısın, şu anda 24'e düştü bu. Hastalıklı. Aa, hastalıksız olanlar da var. Yaklaşık 1 milyara yakın hastalıksız olan insan var. Yani biz herkese bulaşamadık. Buraya niye bulaşamadık? Buradaki tüm maymunlar öldü. O zaman 4 DNA. Tamam. Akıllı maymun sayısını sormuyorum ben. Şu anda toplam maymun sayımız 35.581 maymun sayımız var arkadaşlar. Dünyanın şu anda yüzeyinde hiç kimse maymunları şu anda tedavi edemiyor. Bak bak bak, bitiyor arkadaşlar dünya üstündeki yerler artık yani. Son yani bunlar. Bir güzel oraya bir daha bombalı saldırı düzenleyeyim. Düzenleyin lan işte. Şuraya ha. Ha ha ha. Sen ha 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 sen. Nerede uçuyorsun? Dünyada. Endonezya. Burası komple Endonezya mı? Tamam. 29 bine düştü. Eyvahlar olsun. 17 binde insan var yani, sorun yok. Bundan sonra hiç artmayacak ama kalan maymunlarımızı bence bir koruyalım. 287 tane daha maymunumuz var. Şu anda aha bakın şöyle yapacağım.
Kapatayım. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi harita bu. Şuradan da açayım. Kalan maymun sayısı bu. Ve şu anda olan maymun sayısı. Ya dünyada kalan maymun sayısı bunların ikisi. Ölen maymun sayısı bu kadar. Çok fazla öldü. Lakin insanlara bakarsak 6 milyar insan öldürebilmişiz. Çok büyük bir başarı. Hastalıklı insan sayısı 2 milyar 614 bin. Ve hastalıksız olan insan sayısı 953 milyon 118 bin 483. Yenmemiz lazım arkadaşlar. Neyse, uzun lafın kısası arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın ve arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.